Evet, şimdi e, Steam V R'ı e, ve daha önemlisi Steam V R'ın ana prefab'i olan CameraRig isimli prefab'i sahnemize nasıl getireceğiz ve gözlüğü sahnemize nasıl uyarlayacağız? El kontrolörlerini, şu kontrolörleri sahnede nasıl göreceğiz, nasıl e, kullanabileceğiz? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi e, öncelikle bir main kamera var. Bu kamerayı devre dışı bırakarak başlıyoruz. E, Steam V R pluginini getirmiş olduğumuz için Prefabs klasörünün altında Steam V R e, status ve Camera Rig diye böyle köşeli parantezli olan üç tane prefab var. Bunlar Steam V R ile ilgili önemli bazı verileri içeriyor. CameraRig bizi ilgilendiren. Camera Rig'i sahnemizin ana root'una, yani hiyerarşinin temeline, köküne atıyoruz. Ve bu şekilde sahneye e, kamerayı getirmiş oluyoruz. Bakın böyle baktığımızda ancak zeminden biraz yüksekte oluyor. Bunun pozisyonlandırmasının tam verileri sayılarıyla kitapta mevcut. Ben aynı şekilde oradaki verileri birebir kopyalayarak gideyim. Ee, altı nokta kırk üç eksi sıfır nokta altmış dokuz eksi üç nokta yirmi iki. Şimdi bu pozisyonlandırmanın bir amacı var. Ee, zemine değiyor olmalı ki gözlükle yukarıdan baktığımızda boyumuza denk gelsin. Hedef bu aslında. Bundan ötürü e, böyle çalışıyoruz. Şimdi bu şekilde yerleştirdiğimizde önemli bir şey göreceğiz. Önce oradan başlayalım. Play'e bastık. E, bakın zaten e, projenin ismi Steam V R'a da geldi. Şimdi Play'e bastığımızda gözlüğümüzün e, sahneye tepki verdiğini göreceğiz. Hatta bir müzik bile çalıyor. Şöyle sahneye tepki verdiğini görüyoruz. Ancak mesela şöyle yapayım. Ancak el kontrolörlerinin, bakın şöyle e, kameraya doğru yaklaştırayım, <laughs> gösterebilmeye çalışıyorum. E, el kontrolörlerinin pembe bir şekilde göründüğünü görüyoruz. Yani aslında evet görülüyorlar gözlük tarafından. E, ama hatta şöyle bakarsak tam karşılıklı. Evet. Şu şekilde görülüyorlar. Ama pembe bir şekilde görülüyorlar. Bunun sebebi Steam V R'ın bu versiyonunda gelen paketlerin H D R P'ye tam uyumlu olmaması. Bundan ötürü biz küçük bir müdahaleyle bu işi çözüyoruz. Ben şimdi kolları masama koyuyorum. Bu durumu biz küçücük bir müdahaleyle çözüyoruz. Nasıl çözüyoruz? Şöyle çözüyoruz. Ee, CameraRig bize bir sürü kontrol ve imkan sağlıyor. Bunlardan bir tanesi de controller'ların modellerini değiştirebilme özelliği. Buralarda bulunan bu model e, yazılarını, e, bu model e, objelerini buradan kaldırmamız gerekiyor ki modeller devreden çıksın. Bunu da şöyle yapabiliyoruz. Bu bir prefab olduğu için önce bu prefab'i bozmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için sağ klik Unpack Prefab diyoruz. Böylece model isimli bu e, objeleri kaldırabiliyoruz.
Şöyle sildim. Biz kendi modellerimizi kullanacağız. Bunu yapabilmek için de zaten proje dosyaları içerisine gelen üç D klasörünün içinde Vive Controller isimli dosyaları sürükleyip bırakarak birer controller olarak bunların altına ekleyebiliyoruz. Şimdi bu şekilde olduğunda ben çift tıklayayım, bakın controller'lar buraya görünebilir şekilde doğru yöntemle eklendiler. Controller'ların lokal pozisyon ve rotasyonlarının sıfır olması önemli, tahmin edebileceğimiz üzere. Şimdi bu şekilde play'e bastığımda yine gözlüğü kaldırıyorum. Bakın bu defa net bir şekilde şöyle, e, öne de tutarak şöyle net bir şekilde hareket edebildiğini görüyorum. Bakın gözlüğe tam karşıdan bakıyor. Yalnız bir tuhaflık var. Nedir bu tuhaflık? Gözlüğe tam karşıdan bakıyor olması gerekirken şöyle e, aslında şu an gözlüğün yönünden bakıyor. Yani yüz seksen derece ters görüyoruz. Tabii ki buna da müdahale edebiliyoruz. Hemen o, o müdahaleyi de halledelim. E, koyduğumuz modelin rotasyonunun y eksenini yüz seksen derece yaparsak eğer bu şekilde problemi ortadan kaldırmış oluyoruz. Şimdi bakalım. Bakın şimdi gözlüğün yönünde. Şu anda doğru. Gözlüğün baktığı yönde. Veya tam tersi şekilde hareket edecek olursak, yani gözlüğün içerisinden şöyle bakıyor olursak, bakın gördüğünüz gibi tam tuttuğum yöne doğru doğru şekilde konumlanıyor. İşte bu mantıkla problemimizi çözmüş oluyoruz. Bu mantıkla sorunumuzu çözmüş oluyoruz. Objelerimize yüz seksen derece e, standart lokal rotasyon verdiğimizde işimizi çözmüş oluyoruz. Bunun sebebi bu modeller tasarlanırken y ekseni ters alınmış. Yani üç D tasarım programında gerçekleşen bir hata bu. Olabilecek şeydir, önemli değil. Bu tip şeyler başımıza gelir. Küçük bir rotasyon hareketiyle işi halletmiş oluyoruz. Bu sorunu objeyi üç D tasarım programında açıp çözmek de mümkün. Orada objeyi rotate edip kaydedip burada sıfırda tutmak da mümkün. Bu daha ideal bir çözümdür. Fakat, e, herkesin üç D bir programa erişimi olmayabilir veya bunu yapacak, e, bilgisi olmayabilir. Bundan ötürü daha hızlıca burada çözümden bahsetmiş olduk. İşte bu şekilde Camera Rig'i sahnemize getiriyoruz ve kontrol kollarını bu şekilde düzenli, görülebilir halde sahnemize eklemiş oluyoruz. Bu kollarla oyunumuzun içerisinde ateş etme ve kalkan kullanma özelliklerini göreceğiz.